Fikirle geldi sana kendini savunmaya dersler öğretmek gibi. Biliyor mu aramızda olanları? O yüzden mi öğretiyor?
Hayır.
Doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum Timur. Şimdi daha da hızlan. Hani en fazla ne olacak ki? Öleceğiz hadi. Hadi. Hadi hızlansana biraz daha. Bir yere çarp ölelim. Ya da dur ben çarpayım bir.
Çek elini. Yasemin çek elini.
Çekmeyeceğim hadi. Vursana bir yere.
Yasemin bırak.
Ne oldu? Ha korktun mu?
Efendim Bekir. Polisi aradınız mı? İyi yapmışsınız. Yoldayım ben de geliyorum.
Ne olmuş?
Kuzenin Ahmet'i bulmuşlar.
Efendim Rasim abi.
Evden bir haber aldın mı?
Yo hayırdır abi, niye sordun?
Evde olağanüstü bir hareketlilik varmış. Bizim çocuklar aradılar şimdi.
Abi arkadan Nevin de arıyor. Ben kapatıyorum, arayacağım seni. Efendim Nevin?
Adem, burada durumlar çok karışık.
Ne oldu Nevin?
Gökçe denizde ceset görmüş, yanında Ece varken.
Nevin ne diyorsun? Ece nasıl?
İyi sayılır ama çok korkmuş tabii.
Nevin ben şimdi yoldayım, geliyorum. Sakın panik yapma, tamam mı? Ece'yi de yalnız bırakma.
Tamam canım.
İyi günler kardeşim.
İyi günler.
Timur Karatan'ın villası değil mi?
Evet memur bey, buyurun.
İhbar var kardeşim.
İhbar mı? Ne ihbarı? Biz az önce savcılığı aradık zaten.
Vallahi burada rızası dışında birini tuttuğunuza dair ihbar aldık.
Yani anlıyorum memur bey ama kusura bakmayın, savcı gelene kadar bekleteceğim sizi. Biz savcıya haber verdik çünkü.
Gökçem, bir şey ister misin kızım? Anlat bana bir tanem.
Annem geldi aklıma Nesibe abla. Ya onu da biri böyle bulduysa? Bir başına, yapayalnız, hareketsiz. Ya bizim hiç haberimiz olmadıysa?
Kızım, düşünme böyle şeyler şimdi.
Babam nerede kaldı Nesibe abla?
Gelir şimdi. Gelir, hiç merak etme sen.
Tutuklamazlar değil mi babamı?
Yok canım, o nereden çıktı? Bir şeycik olmadan eve geleceksen merak etme kızım.
Timur ne oluyor? Polisler niye burada?
Eve girelim. Her şeyi anlatacağım.
Hoş geldiniz.
Bekir, nedir bu kalabalık? Neden bu kadar polis var?
Polisler ihbar için gelmişler Timur Bey.
Ne ihbarı?
Yani biz aslında savcılığa haber vermiştik ama.
Savcıyı bekliyorduk aslında Timur ama bir de ihbar durumu oldu. Durumlar biraz karışık yani.
Biri bana ne ihbarı olduğunu söyleyecek mi?
Ahmet Toksöz'ü bizim burada alıkoyduğumuza dair bir ihbar. Biz de cesedi bildirince...
Ne cesedi?
Hayatım, maalesef Ahmet'in cesedini bizim sahilde bulmuşlar.
Nasıl yani? Ahmet ölmüş mü?
İyi değilsin sen. Gel içeri gidelim.
Nasıl ölmüş? İşin aslı ne?
Fena hırpalamışlar. Ama silahla yaralama yok. Artık baygın attılar, sonra boğuldu mu ne oldu? Orasını adli tıp söyleyecek.
Bizim güvenlik ekibi ne yapıyormuş? Kimse bir şey görmemiş mi?
Yani olağanüstü bir durum olmamış. Zaten cesedi de Gökçe Hanım bulmuş.
Biliyorum. Yanında Ece de varmış.
Fatma bir su getirir misin bize? Gel güzelim otur şöyle.
Nasıl olmuş?
Bilmiyoruz daha.
Sen hiç aklını yorma bunlarla. Ben elbet öğreneceğim nasıl olduğunu. Sağ ol Fatma. Gökçe nerede?
Odasında. Nesibe abla yalnız bırakmadı onu. Yanında o da.
İyi. Ben bir Gökçe'yi görüp geleyim olur mu?
Timur, savcı gelmeden konuşmamız lazım. Avukatlarla görüştüm, bu ihbar meselesi sıkıntı yaratabilir diyorlar.
Gökçe'yi bir göreyim ondan sonra olur mu?
Baba! Neredesin sen ya?
Kızım ben de sana geliyorum. Buradayım artık merak etme. Korkma tamam mı?
Çok korktum ben. Gözümün önünden gitmiyor baba o manzara.
Böyle bir şey yaşadığın için o kadar üzgünüm ki. Lütfen herkes beni